Sevgili Nevzat Çam Kurs Merkezi öğrencileri, LGS hazırlık sohbetlerimize hoş geldiniz tekrar. Bugün yine din kültürü ve ahlak bilgisi dersine odaklanıyoruz ve sizin için sağlanan kaynaklara dayanarak Kur'an-ı Kerim'deki çok önemli bir kıssayı, yani Hazreti Nuh kıssasını konuşacağız. Bir peygamber tanıyorum, Hazreti Nuh başlığı altında. Amacımız ne? Hem bu kıssadan LGS için lazım olacak temel bilgileri almak, hem de tabii ki hayatımıza dair önemli dersler çıkarmak. O zaman başlayalım isterseniz. Hazreti Nuh kimdir? Neden bu kadar önemli Kur'an'da?
Şimdi Hazreti Nuh Kur'an'da adı gerçekten çok sık geçen bir peygamber. Hatta biliyorsunuz adına özel bir sure bile var, Nuh suresi. Daha da önemlisi Ulul Azm dediğimiz hani o Allah yolunda olağanüstü bir direnç, sabır gösteren beş büyük peygamber var ya.
Evet, evet.
İşte Hazreti Nuh o peygamberlerin ilki olarak kabul ediliyor. Bu bile aslında onun mücadelesinin ne kadar çetin geçtiğinin bir göstergesi.
Ülül Azm, yani bu ünvan gerçekten de karşılaştığı zorlukları düşündürüyor. Peki gönderildiği toplum nasıldı? Yani kaynaklar ne diyor o dönem için?
Tam da orası kritik. Şöyle bir toplum düşünün. Allah'a kulluğu tamamen unutmuşlar. Kendi elleriyle yaptıkları putlara tapıyorlar. Hatta Kur'an bazı putların isimlerini bile veriyor. Hani Vad, Süva, Yahus gibi. Bu putperestlikle beraber toplumda korkunç bir ahlaki çöküş var. Zulüm, haksızlık almış başını gitmiş.
Anladım.
İşte tam böyle bir zamanda Allah Hazreti Nuh'u görevlendiriyor. Tek Allah inancını yani tevhidi hatırlatması için.
Peki Hazreti Nuh bu çağrıyı nasıl yaptı? Tepki ne oldu? İşte burası gerçekten çok çarpıcı değil mi?
Hem de nasıl? Kaynaklar Hazreti Nuh'un tam 950 yıl boyunca, yani dile kolay, gece gündüz demeden her yolu deneyerek kavmini uyardığını anlatıyor. İman ederseniz Allah sizi bağışlar, size rahmet eder, bereket verir diyor. Ama maalesef özellikle o toplumun zenginleri, güçlüleri, hani ileri gelenler dediğimiz kesim, şiddetle karşı çıkıyorlar.
Evet. Karşı çıkmak ne kelime, o ayetlerdeki ifadeler inanılmaz. Daveti duymamak için resmen parmaklarını kulaklarına tıkıyorlar, yüzlerini örtüyorlar, elbiselerine bürünüyorlar.
Aynen öyle.
Ve inanmamakta diretip üstüne bir de büyük bir kibir gösteriyorlar. Hatta daha da ileri gidip o az sayıdaki kendi deyimleriyle ayak takımı, yani fakir müminleri kastederek sen şunları yanından kovmazsan biz sana inanmayız diyorlar. Bu nasıl bir kafa yapısı?
İşte bu diyaloglar aslında reddedişlerinin kökenini gösteriyor. Kibir ve sınıfçılık. Yani üstünlük onlar için tamamen malda, mevkide. Fakir müminlerle aynı safta olma düşüncesine bile tahammülleri yok.
Çok acı.
Tabii. Hazreti Nuh ne diyor? Ben iman edenleri kovacak değilim diyerek bu ahlaksız teklifi net bir şekilde reddediyor.
Zaten onların peygamber anlayışı da problemli. Peygamber dediğin melek olmalı ya da gaybı bilmeli, en azından çok zengin olmalı diye düşünüyorlar.
Yani Hazreti Nuh'un işi gerçekten çok zormuş. Hem putlarla hem bu korkunç kibir ve adaletsizlikle mücadele ediyor. Peki bunca yıl süren inatçı inkarın sonu ne oldu?
İşte orada artık ilahi müdahale kaçınılmaz hale geliyor. Allah, Hazreti Nuh'a vahiy ediyor. Artık kavminden şu ana kadar iman etmiş olanlar dışında kimse iman etmeyecek.
Yani tebliğ süreci tamamlandı.
Evet, aynen. Tebliğ bitti, artık hesap vakti yaklaşıyor. İnkarda direnenler için büyük bir tufan felaketi. Ve Allah Hazreti Nuh'a kendi gözetimi altında bir gemi yapmasını emrediyor. Hatta o zalimler için bana yalvarma sakın, onlar kesinlikle boğulacaklar diye de uyarıyor.
Ve o meşhur Nuh tufanı gerçekleşiyor.
Evet, tufan başlıyor. Hazreti Nuh, ona inanan ailesi, o az sayıdaki mümin ve her canlıdan birer çift gemiye biniyor. İnkar edenlerse, ki buna Hazreti Nuh'un iman etmeyen oğlu ve karısı da dahil, hepsi o korkunç tufanda boğuluyor. Sular çekilince de gemi Kur'an'ın ifadesiyle Cudi Dağı'na oturuyor. İnananlar için yeni bir hayat başlıyor.
Bütün bu anlattıklarımızdan sonra ana mesaj ne olmalı? Özellikle LGS'ye hazırlanan sizler için altını çizmemiz gereken dersler neler?
Aslında pek çok ders var ama birkaç tanesi çok öne çıkıyor. Birincisi kesinlikle hak bildiğin yolda sabır ve kararlılık. Yani 950 yıl mücadele. İnanılmaz bir şey.
Evet, müthiş bir sabır örneği.
İkincisi, en zor anda bile Allah'a güvenmek. Yani tevekkül etmek. Onun yardımının geleceğine inanmak. Üçüncüsü de inkarcılığın, özellikle de kibir ve zulümle birleştiğinde toplumların nasıl felakete götürdüğünün kanıtı bu kıssa.
Hı hı.
O kendini beğenmiş, zengin ileri gelenler helak olurken, küçümsedikleri o müminler kurtuluşa eriyor. Bu çok manidar.
Gerçekten üzerinde çok düşünmek lazım. Yani bu sadece geçmişte kalmış bir olay değil, mesajları bugüne de ulaşıyor.
Kesinlikle. İnsanlık tarihi ne yazık ki benzer kibir ve haksızlıklarla dolu. İşte Kur'an kıssaları bu yüzden var. Geçmişten ders alıp bugünü daha doğru yaşayalım diye. Bir nevi rehber.
Nevzat Çam Kurs Merkezi olarak hepinizi LGS yolculuğunuzda yürekten başarılar diliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Gitmeden size üzerinde düşünecek bir soru da bırakalım. Hazreti Nuh'un kavmini felakete sürükleyen ana sebeplerden biri kibirdi, değil mi? Peki günümüz dünyasında kibir hangi farklı şekillerde karşımıza çıkıyor olabilir ve hakikati görmemize, doğruyu kabul etmemize nasıl engel oluyor dersiniz? Bir düşünün bakalım. Hoşça kalın.